Voleyciler hoş geldiniz. Güzel oyun, güzel oyun, güzel oyun ve Evren Göz'le beraberiz bugün güzel oyunda.
Hoş bulduk. Yine müzikle bitirdik, müzikle başlıyoruz. Şey gibi sundun böyle.
Ee,
Konser başlıyor gibi oldu yani.
evet onun bir tane, onu bir şeyden yaptım herhalde, ben de hatırlayamıyorum şu anda.
Sibel Alaş'tan geliyor dedik en son. Bir önceki bölüm.
Ya o değil.
Oradan başladık.
Ya sen de ne yaptın? Ondan sonra başka şarkı çaldık. Mansur Ark çaldık.
Tabii canım.
O bir önceki bölüm o.
Aynen biliyorum biliyorum. Ama hani böyle şey sunar gibi böyle ben astrolist gibi hissettim kendimi. Birazdan işte başlıyor gibi.
Birazdan bu arada şeyde finalde yani aslında bugün aklımda bir şarkı var.
Hı.
Onu şey yaparız.
Allah Allah. Yaparız.
Ama bugün burada hoparlör yok, olsun. Biz onu telefondan açarız.
Hallederiz bir şekilde.
Berkay açar bize.
Tabii tabii program esnasında hoparlör gelir birazdan. Yaparız onu. Sıkıntı yok.
Bak nasıl mesaj verdi kamera arkasına.
Tabii tabii sıkıntı yok.
Getirin arkadaşlar hoparlörü.
Dijitalin de bu güzelliği var.
Görüyor musun?
Tabii canım yani inanılmaz rahat. Ben programın içinde soracağım sana zaten.
Ya
Ana akım medya mı, dijital medya mı?
sorma.
Soracağım. Çok dolu olduğunu biliyorum.
Sorma. <laughs> Ne haldeyim?
Ee, en son Bahçeşehir Üniversitesi'ne gitmişsin. Ee, orada söyleşiye katılmışsın. O öğrenciler kayıtlarını dondurdular.
Evet. Dijitale yöneldi.
Tabii canım nasıl soğutmuşsa milleti e, bana haberi geldi. Yani o dönemin mezunu olmayacak senin yüzünden. Ana akımdan insan bu kadar mı uzaklaşır ya?
Ya hiç olur mu öyle şey?
Neyse.
O da çok önemli tabii.
Bizim bebeğimiz diyoruz.
O olmasa şimdi burada olmazdık yani.
E tabii canım. O işin latifesi ama e, seni de dijitale yavaş yavaş ısıtıyoruz yani.
Ya bir şey söyleyeceğim Evren. Acaba Nevzat montajda o kısmı koyar mı? Bu şeyde e, Evren Instagram'da bir video paylaştı.
Hangisi?
Haber Global'deki programından.
Hmm.
Organize işler. Ya var ya belki yirmi kere falan izledim.
Ahmet Ercan'la.
O senin o ciddi Ahmet benzetiyor. Bak Ahmet Ercanlar böyle. Hani şöyle bir bakış var böyle Ahmet'e.
Ne diyor bu diyor.
Şimdi bu çok uzak muhtemelen o bakışım belli olmuyor. <laughs> Şu an şöyle bir yapsam diyor. Ya o var ya muhteşemdi.
Çok güzel bir andı.
Çok güzel.
Haber Global'de çeşitli e, içerikler çıkartıyoruz.
Ahmet benzetiyor.
Ahmet benzetince direkt aklıma o replik geldi. Ahmet de izlememiş tabii organize işleri. Bakıyor. Onur hemen anladı olayı. Onur bir replikle katıldı.
Tabii tabii.
E, birazdan videosu da şurada bir yerlerde olacak yani.
Şşt diye buradan girebilir mi Nevzat?
Yani Nevzat girerse inşallah. Nevzat'ı da
Şu hareketten sonra beni utandırma lütfen. <laughs>
<laughs>
Emeni, Emenike'yi ben benzetiyorum Diagne'yi.
Tolga adı to- topçu derler ya.
birkaç sene önce gelseydi.
Kafa pek yerinde değil galiba ya. Böyle başka bir dünyada. Böyle benzetiyorum ben gerçekten. Te- tebrik ederim arkadaş.
Bak o benzetmiyor. O ben Ahmet benzetiyor.
<laughs> Ben işte çalışanlarıma böyle tek tek gurur duyan bir insanım.
<laughs> Organize işler. Ahmet benzetiyor. Ben benzetemiyorum mesela. Ahmet benzetiyor.
Ben benzetiyorum yapısı olarak.
<laughs>
Yani
Nevzat şey yapmış, Erbo'nun e, harita e, isteğine kayıtsız kalamamış ve gerçekten uğraşa uğraşa tabii bir rota çizdi şey Erbatur.
Ay canım ya.
Dedi ki şuradan şuraya, şuradan şuraya.
Aa Seferihisar filan duydum ben onu.
O, tabii tabii. Duydun ama izlememişsin Ceyla.
Ya izle, hayır ya duydum derken pardon izledim tabii ki.
Ceyla bu arada çalışıyor ama izlemiyor sayın seyirciler, görüyorsunuz.
Yok yok gerçekten izledim bunu. Ee, Tango ve Cash'te Gerçekten muhteşem işler yapıyor Evren Gözlü Erbatur, Ergenekon.
Biliyorum canım, şaka yapıyorum. Güzel şeyler üretmeye çalışıyoruz. Güzel Oyun diye bir program var. Onu da Ceyla ile yapıyoruz.
E, dün de ben işte Instagram'dan soru cevap yaptım. Erbatur'la şeyi konuştuk. How I Met Your Mother'ı sordu birileri.
Aha.
Onu paylaşınca sen de mi dedi. Dedim ben de ama Friends'le ikisi arasında kalıyorum yani.
Hmm.
Hani biraz o biraz o.
Yani.
Hangisi?
Ally McBeal benim için.
Aa, ne güzel kızdı.
Ya. Ya. <laughs> Evet, bitti program. Güzel oyunda böylece. Yani Ally McBeal konuşuyor.
<laughs> Ay çok güzel kızdı ama gerçekten.
Evet, yani hastasıydık o dönem.
Çok güzeldi bu arada. Şey Billy de onun şeyiydi değil mi?
Güzeldi. Evet, büyük aşkı.
Sevdiği adamdı. Büyük aşk.
Tabii, güzel.
Neyse. Bir başka aşka geçelim. Futbol aşkına.
Bir başka aşka geçelim deyince korktum yani özel hayata gireceğiz diye. Evren Göz'ün aşkları. Zaten e, ta- Tango ve Cash'te e, yakında Erbatur'la şeyi konuşacağız.
Nasıl gidiyor hayat?
Ana temamız aşk. O, o bölümü bence izleyin.
Oo. Orada benim olmadığım iyi olmuş. Ben pek beceremiyorum o konuyu.
Evet yani farkındayım. O yüzden oraya seçtik yani.
Konuşmayı beceremiyorum yani.
Yaşamayı beceriyorum diyorsun.
Bir, bir, onu da karşı taraflara sormak lazım.
Cevap hakkı doğmasın.
<laughs> Peki, başlayalım. Şimdi dün akşamla başlayalım bir kere.
Hadi bakalım. Aha.
Ee, Galatasaray evinde Antalyaspor'u konuk etti.
Aha.
Ee, ki Antalyaspor e, ligin en az şut atan e, takımı, aynı zamanda takımlarından biri ve takımı.
Hı hı.
E,
Çok güzel cümle kurdun. Yani ben uğraşsam bu kadar kuramazdım.
kafamı sen dağıttın.
Antalyaspor az şut atıyor.
Evet, az şut atan bir takım Antalyaspor.
Evet.
E şimdi Galatasaray tabii evinde ağırladı. Dolayısıyla aslında maç başlar başlamaz e, çok daha farklı bir skor bekliyordu Galatasaray taraftarı ama o skor daha sonra geldi.
Hı hı.
E, Muslera kalede devleşti.
Evet.
Gerçekten çok önemli kurtarışları var.
Aynen.
Onu da mutlaka söylemek lazım. Belki de e, maçın adamı diyebilirsin şimdi. E, merak ediyorum ne söyleyeceğini.
Tabii odur. Odur benim için. Çünkü bir de çok ilginç bir maç. Hani beş sıfır kazanılan bir maçta maçın adamının beş sıfır kazanan takımın Galatasaray'ın kalecisi olması hani yılda bir defa olacak bir şey bence.
İlginç bir maçtı. Değil mi?
Hani futbolun gerçekleri adına da zor bir durum. Hani bir kaleci beş altı tane yüzde yüz fırsat gelecek, onları kurtaracak. Siz bir sıfır gideceksiniz ve ikinci yarı çözülme olacak. O Antalya'nın çözülmesini biraz da şeye bağlıyorum. Ee, artık puan durumundaki yeri, ilk yarı çok kazanması Antalya'nın e, Galatasaray'ın avantajı ne oldu? Çünkü ihtiyacı olan takım var. Bir de henüz tam olarak e, o korkuyu yaşamayan takımlar var. Antalyaspor e, şu an yaşamıyor. Tabii e, umarız yaşamaz. Ben Antalyaspor'un oyununu çok beğenen bir e, spor severim. Bülent Hoca'yı da çok severim. Yani Antalyaspor hem e, şehir anlamında Antalya şehrinin Süper Lig'de olması gerekir bence. Hem de iyi kazandılar ilk yarı. Onun etkisiyle bir ikinci yarı konsantre kaybı yaşıyorlar bazı maçlarda. Sivasspor örneğin deplasmanda yenmişlerdi. Büyük bir sürpriz oldu ama kendilerine benzer bir takımla oynadıkları için öyle oldu bence. Galatasaray tarafına geçecek olursak Muslera dışında Onyekuru tabii ki eleştiriyoruz ama ya ama Onyekuru şöyle nispeten kolay maçlarda kendini gösteriyor.
O da sessizliğini, suskunluğunu bozdu.
Yani zor maçlarda Onyekuru'yu çok bulamıyorsunuz sahada. E, kaybediyor, maçın altında kalıyor. Ama kolay maçlarda yıldız gibi çıkıyor. Şimdi Galatasaray'ın zor maçlarda iş yapacak oyunculara ihtiyacı var bence. Önümüzdeki sezonun kadrosu kurulurken Onyekuru tarzı değil de e, maça böyle karakter koyan, o stres anlarında, sıkıntılı anlarda işi bitirecek anahtar oyuncuya ihtiyacı var. Onyekuru anahtar oyuncu değil. Onyekuru'cu yardım, Onyekuru yardımcı bir oyuncu bence.
Sana göre Galatasaray'daki anahtar oyuncu kim?
Yani maalesef Belhanda. Maalesef diyorum çünkü e, tam on numara değil ya. O yüzden maalesef diyorum.
Hı hı.
Yoksa Belhanda'nın oyununu küçümsediğimden değil ama e, Emre Akbaba tabii sakatlanmasaydı anahtar oyuncu kimliğine bürünebilirdi.
Anladım, anladım.
Onun eksikliği yaşanıyor. Sneijder'den sonra yani anahtar oyuncunun tanımını da yapmak gerek. Hani maç sıfır sıfır gider. E, rakip on kişi kalmıştır. Bir sağa bir sola iki tane gol atar mesela.
Peki kilit oyuncu desem ben?
Fenerbahçe maçı. İşte kilit oyuncu, yani kilit anahtar.
Niye ana?
Hani o özel oyuncu dediğim böyle e, hani o kilidi çözecek, e, onun tanımı on numara aslında. Hani Galatasaray'da e, bir Kagawa tarzı, Ljajic tarzı böyle teknik, yumuşak bilekli oyuncu diyorum ona. Hani e, topu aldığında iki hamle sonrasını görebilen. Şimdi Belhanda alır topu, size bir oyun kurar ama e, yaratıcı oyuncu olmak başka bir şey. Belhanda'da o eksik var. Fizik çok iyi, hani koşuyor, mücadele ama e, özel oyuncu çok başka bir şey. Sneijder özel oyuncuydu. Hacı özel oyuncuydu. Belhanda iyi bir orta saha oyuncusu. Onu diyebilirim. Galatasaray'da on numaralar özel olmalı bence.
Ee, Diagne. Dün akşamla beraber artık bir açıldı ve artık o Kasımpaşa'daki Diagne'yi Galatasaray taraftarı görecek mi? Çünkü bence en e, tedirgin oldukları nokta o.
Hı. Tabii.
E, çok büyük bir para ödendi. E, şimdi orada bir yatırım var.
Evet. Aynen.
E, dolayısıyla bunun karşılığını, ya bir de sadece para da değil bu arada mevzu. Yani gol bekliyor taraftar.
E tabii golcü gol atacak. İşi o. Yani e, Gomis'e
Bir de ilk yarıda yirmi gol atıyorsun. Yani beklenti nerelerde?
e tabii olmaz mı yani? İnsan ister.
Nasıl olmasın?
Tabii canım, nasıl olmasın yani.
<laughs> İnsan ister.
Ama insan ister sonuçta gol olsun. E, ama e, Diagne tabii o devre arasını çok iyi geçirmedi. Hem transfer söylentileri aslında daha önce başlamıştı Galatasaray'ın Diagne'ye ilgisi. E, Alan, Pato, başka ihtimaller, birkaç oyuncu daha görüşüldü o dönem hatırlarsın.
Ay çok özür dilerim ama o Alan Carvalho işi yani biz medya çalışanlarını çok yordu ya. Çok yordu yani.
Evet, yani yorucu bir süreçti fakat e, sonunda tekrar Diagne planına dönülüp transfer olunca o bekleme süreci Diagne'yi biraz fiziksel açıdan, mental açıdan yordu bence.
Çok yorucuydu.
Hani çok iyi hazırlanamadı, olacak mı olmayacak mı bir futbolcu için çok kötüdür. E, bir takıma transferin olup olmayacağını son anlarda belli olması. Yani ne kendi kulübüne konsantre olabiliyor ne geleceğini görebiliyor. O bir ara dönemdi. Onu atlattı. Bir de ceza dönemi oldu tabii. E, maç eksiği de oldu. Bir de Galatasaray'da bize programlarımızda Berkay'ın kulakları çınlasın. Birazdan da şu bölgede olacak Berkay, şuralarda.
Nedeni az sonra.
Evet.
Ber- Berkay'ı cezalandıracağız burada. Berkay'la da çok konuştuk bunu Diagne gelince. Ee, ben Haber Global'de anlatmıştım. Galatasaray'ın oyuncu stili Diagne'ye acaba uygun mu diye medyada soru işaretini ilk başlatanlardan biriyim. Daha Diagne başlamadan.
Hı hı.
Çünkü Galatasaray'ın yapısı Onyekuru kafayı kaldırmaz, genelde kendini oynar. Feghouli, Mariano ile ikili oyunlar yapar, Belhanda ile üçgen kurarlar. Feghouli biraz daha yardımlaşan bir oyuncu. Ndiaye, Belhanda topu öne doğru ilk başta düşünmezler. Yana servis ederler ya da set hücumunda varlardır. Hani Selçuk İnan'ın Burak'a attırdığı golleri hatırla. Yani direkt dikine koşu atıyor Burak, Selçuk araya bırakır.
Hı hı.
O tarz oyuncu, Selçuk da çok tabii yaşlandı artık. O tarz oyuncu az olduğu için, yok denecek kadar az olduğu için Diagne acaba beslenebilecek mi hücum anlamında diye soru işareti vardı kafamda.
Yani böyle bir Garry Rodrigues Gomis ikilisi lazım ya da Trezeguet, e, Diagne gibi.
Gibi. Aynen. Yaşa. Çok yaşa. Trezeguet, e, Haziran'da çok konuşacağız Trezeguet'i. Buradan da bir mesaj verelim. E, bayağı konuşacağız Trezeguet'i. Çünkü Galatasaray'a transfer olma olasılığı var ve e, Diagne Trezeguet'ye kavuşabilir Haziran'da. Buradan da başlığı verdik aslında belki. E, kavuşursa iyi olur çünkü Onyekuru başka stilde bir oyuncu. Skora kendi gitmeye çalışan bir oyuncu. Trezeguet kendi de gidebilen ama takım arkadaşlarını da besleyebilen, çok iyi besleyebilen, asist özelliği de olan bir oyuncu. Orta yapmayı bilen oyuncu. Onyekuru'nun e, yapısında yok o. Yani orta yapmak diye bir şey yok Onyekuru'da. Feghouli de var, Mariano da var. E, Diagne biraz daha alışacak ve bu gol tabii ki ona moral oldu. Ama e, bence kısa vadede değil de önümüzdeki sezon için hücum planlamasında Diagne'ye göre bir alışkanlık yaratmak lazım.